Uh, this is uh, the only movement that I know, Muslim movement, uh, which knows how to be, to make Muslims part of the modern world.
Bu hareketin Müslümanların modern dünyaya nasıl entegre olacağını bilen, tanıdığım tek Müslüman hareket olduğunu söyleyebilirim.
My name is Senad Agic.
İsmim Senad Agic.
I was born in Bosnia.
Bosna'da doğdum. Orada büyüdüm ve eğitimimi de Saraybosna'da aldım.
I uh, was raised in Bosnia, took my uh, education in Sarajevo.
Gazi Hüsrev Bey Medresesi'nden mezun oldum.
I graduated from uh, Ghazi Husrev-beg's Madrasa. I worked for some time in the Islamic community of Bosnia and Herzegovina
bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar bir süre Bosna Hersek'teki Müslüman toplumuna hizmet ettim.
till uh, nineteen eighty-nine, when I uh, was appointed by the supreme leader of the Islamic community in Bosnia to be uh, the Imam of the Islamic Cultural Center of Greater Chicago here in Northbrook.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bosna'daki Müslüman toplumunun lideri beni burada, Northbrook'ta Chicago Büyükşehir İslam ve Kültür Merkezi'nde imam olarak görevlendirdi.
And in uh, nineteen ninety-four, during the war,
Daha sonra, savaşın devam ettiği sıralarda bin dokuz yüz doksan dört yılında Bosna'nın o zamanki müftüsü Doktor Mustafa Çeriç beni Amerika'da yaşayan Boşnakların baş imamı olarak görevlendirdi.
uh, the Grand Mufti of Bosnia at that time, Doctor Mustafa Ceric, appointed me to be the head imam uh, for Bosnian Americans,
on beş yılı aşkın bir süre bu vazifeyi yaptım.
uh, and I uh, performed that duty uh, for about uh, fifteen or more years. This movement is teaching
Hizmet hareketi, takip edenlerine ve onunla temas kuran bütün insanlara modernitenin İslamiyet'e düşman olmadığını öğretiyor.
its followers and all those uh, with whom it comes in contact that uh, uh, modernity is not uh, an enemy of Islam.
but rather
İslamiyet'le modernite arasında bağdaşan noktaları bulabilir ve entegre olmayla sonuç veren bir özümseme yoluna girebiliriz.
we can find connecting dots between uh, Islam and modernity, and to implement uh, assimilation which leads to integration. Uh, this is uh, the only movement that I know, Muslim movement, uh, which knows how to be to make Muslims part of the modern world.
Bu hareketin Müslümanların modern dünyaya nasıl entegre olacağını bilen ve daha geniş bir toplum içerisine entegre olma gibi bir vizyona sahip olan tanıdığım tek Müslüman hareket olduğunu söyleyebilirim.
The only movement which has a vision uh, how to be integrated in the wider society. Mister Fethullah Gülen has rightfully
Sayın Fethullah Gülen çok yerinde bir tespitle insanlara el uzatmanın en önemli vasıtalarından biri olan dinler arası diyaloğu saptamıştır.
identified one of the most important vehicle in reaching out to others through interfaith dialogue. That's the best way
Gayrimüslimlere kim olduğumuzu, inançlarımızın neler olduğunu, ibadetlerimizin neler olduğunu anlatmanın en güzel yöntemidir bu.
to show to non-Muslims who we are, what our beliefs are, and what our practices are. Uh, from what I know, uh, this movement uh, is not after converting others into Islam, but rather through interfaith activities, the movement is trying to come in contact with others, to learn about others, uh, to try to help others, uh, to make others being aware of the existence of Islam and Muslims in the given area, and uh, also to engage them in uh,
Bildiklerimden hareketle bu hareket, insanların İslamiyet'e din değiştirmelerinin peşinde olmaktan ziyade, dinler arası çalışmalar vasıtasıyla başka insanlarla temas kurmaya, onları tanımaya, başkalarına yardım etmeye çalışıyor. Yaşadıkları bölgelerde başkalarını İslamiyet ve Müslümanların varlığından haberdar etmeye, aynı zamanda onların da başkalarına yardım etmesini teşvik etmeye gayret ediyor.
some activities directed to help others is uh, really something which I would like to, uh, uh, to emphasize as something uh, very productive, very fruitful, and uh, just fully justifiable step towards uh, uh, establishing Islam and Muslims uh, in uh, non-Muslim uh, uh, environment.
Bunları gayrimüslim bir ortamda İslamiyet ve Müslümanların yer edinebilmesi adına oldukça verimli, bereketli ve doğruluğu tamamıyla aşikar olan bir adım olarak görüyorum.
Muslims cannot uh, hope to be given mercy by Allah unless they give, unless they are merciful to those who need our mercy, who need our help.
Müslümanlar olarak merhametimize ihtiyacı olan ve yardımımıza muhtaç olan insanlara merhamet etmediğimiz sürece Allah'tan da merhamet görmeyi ümit edemeyiz.
Uh, so Again, when I was in Istanbul, I was uh, taken to the place which is uh, uh, known as uh, Kimse Yok Mu, I think.
İstanbul ziyaretim esnasında Kimse Yok Mu adıyla tanınan bir merkeze götürüldüm.
And I asked uh, what is the meaning of this.
İsmin ne anlama geldiğini sordum ve yardıma ihtiyacı olan başka kimse yok mu ki ona yardım götürebilelim anlamına geldiğini söylediler bana.
I was told uh, that it means, is there anyone else who needs help, to help him? Uh, which means that uh, we have to struggle
Bu da yardıma ihtiyacı olabilecek en son kişiyi bulana kadar mücadele etmemiz gerektiği anlamına geliyor ki, yardımsız tek bir kişi bile kalmasın.
to reach the last one who may be in need. That no one is to be left without help. If we can provide, if we know for anyone who may be in, in, in need of our help, whether he is Muslim or non-Muslim, as long as he is human being, our duty as human beings is to help.
Eğer imkanımız varsa, yardıma muhtaç herhangi birini biliyorsak, ister Müslüman olsun, ister olmasın, bir insan olduğu sürece ona yardım etmek birer insan olarak bizim vazifemizdir.
That, that this is completely in line with uh, the spirit of Islam and with the spirit of uh, the teachings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bu çizgi, İslamiyet'in ruhuyla Hazreti Muhammed'in bize öğrettiklerinin özüyle birebir örtüşmektedir.
But uh, uh, Mister Fethullah Gülen and his movement uh, is reminding us of uh, what is real spirit of Islam.
Sayın Fethullah Gülen ve öncülük ettiği hareket de bize İslamiyet'in gerçek ruhunu hatırlatıyor.
To the accusation
Hizmet hareketine yöneltilen suçlamalara cevaben Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti aktarmak istiyorum.
uh, of uh, Gulen's movement, of Hizmet, I have one ayat to quote, one verse from the Holy Quran to quote. Astaizu billah, Inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu. Allah
Muhakkak ki
is defending and protecting those who believe.
Allah iman edenlere sahip çıkar. Onları korur.
He is protecting believers.
Allah inananları korur.
Of course,
Hiçbir düşmanı olmayan bir insanın işe yaramaz bir insan olduğunu söyleyebiliriz.
any human being who doesn't have enemies may be useless. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was the perfect human being,
Hazreti Muhammed en mükemmel insandı. Ama onun da düşmanları vardı.
but he had enemies.
Dolayısıyla hizmet gibi evrensel çapta büyük çözümlere imza atan bir hareketin düşmanları olması, kıskançlıktan ileri gelen bir nefret uyandırması oldukça normal ve beklenen bir gelişmedir.
So it is a very normal anticipation, something we anticipated, uh, that uh, the movement such as Hizmet which has been producing huge global results, would have some enemies, would have some, would produce hatred through jealousy. Of course, some people and some other movements are jealous of the,
Bazı insanların ve hareketlerin hizmetin dünya üzerinde ortaya koymuş olduğu başarıları kıskanması doğal bir şey.
of the planetary results of this movement. And now they, they are with the help of and uh, with the help of, of Satan trying to stop the good work of, of this movement.
Şimdi de şeytanın yardımıyla bu hareketin yaptığı güzel çalışmaları durdurma peşindeler. Fakat Allah tabii ki bunların hepsinden haberdar.
Uh, but Allah is of course aware of this, uh, and Allah will be on the side of the believers.
Ve Allah inananların yanında olacaktır.
This is temporary,
Nasıl ki Peygamberimiz Hazreti Muhammed zamanında yaşananlar geçici idiyse, aynen o şekilde bu da geçici bir durumdur.
uh, like it was temporary in the life of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, despite of some uh, hatred, enmity uh, that were directed uh, against Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his movement, his mission succeeded.
Hazreti Muhammed'e yöneltilen nefret ve düşmanlığa rağmen onun başlattığı hareket ve davası muvaffak olmuştu.
In the same way, uh, this movement will succeed, and it is strong enough to overcome any of these allegations and uh, attempts to denigrate light.
Aynı şekilde bu harekette muvaffak olacaktır. Ve o, bu iddiaların ve ışığı karalama teşebbüslerinin üstesinden gelebilecek kadar güçlüdür.
Light cannot be put off.
Işığı söndürmek mümkün değildir. Sağlam bir temeli olan bir ışığı söndürmek söz konusu olamaz.
The light which has strong, strong foundation cannot be turned off. Uh, Hoca Efendi is not afraid to say the truth
Hoca Efendi, yanlış yapan bir insanın iyiliği adına doğru olanı söylemekten çekinmiyor.
for the good of, of the person who, who does something wrong.
Yanlış olanın yanlış olduğunu söylemekten korkmuyor.
He is not afraid to tell anyone what is wrong is wrong. Uh, in every government, there are some
Her hükümette bir takım negatif bürokrasinin dönmesi, bir takım yolsuzlukların olması muhtemeldir.
bureaucracy which is negative, there are, there is some corruption, and uh, he wouldn't be uh, right.
Yolsuzluk olarak algıladığı bir şey karşısında sesini yükseltmeseydi,
Uh, he, his character wouldn't be complete if he wouldn't raise the voice against what he perceives as corruption.
Sayın Gülen dosdoğru olamaz, karakteri bütünüyle tamam olmazdı. Dolayısıyla Sayın Fethullah Gülen'in arkasında duruyoruz.
Uh, so
Çünkü biliyoruz ki
we, we are behind uh, uh,
uzun vadede bizim için iyi olanı istiyor.
Mister Fethullah Gülen because he knows uh, what is good for us uh, in the long run.
He is not subject
O, bir takım siyasetçilerin ve o siyasetçileri seçenlerin günlük yargılarına tabi değil.
to everyday judgment of politicians or those who elect politicians.
O bir siyasetçi değil.
He is not politician.
O bir alim.
He is scholar.
O bir insansever ve o, vizyon sahibi bir insandır.
He is humanist. He is visionary. Uh, he has been doing this uh,
O, yaptığı bu işi, yanılmıyorsam bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri yapıyor.
since nineteen sixty-seven, I believe.
Ve bir başkası gelip de kendisini onunla kıyaslayamaz.
And uh, he cannot be, no one can be, can compare himself with, with Fethullah Gülen. A politician who is subject to election cannot be compared with someone who dedicated his life
Seçime tabi olan bir siyasetçi ile bütün bir hayatını toplumun, hem Türk toplumunun hem de global toplumun ıslahına adayan bir kimse birbiriyle kıyaslanamaz.
to the betterment of the society, Turkish society and the global society. Uh, so the prayers of the believers are with uh, Fethullah Gülen and with his movement,
Dolayısıyla inananların duaları Fethullah Gülen ve öncülük ettiği hareketle birlikte ve eminim ki sonunda aklanacaklardır.
and I'm sure that he will prevail.
Bu geçici bir imtihandır ve sonunda da inşallah atlatılacaktır.
And this is just temporary test which is going to be passed.